Ben Gökhan. Kazanmak için son nefesime kadar savaşırım.
Ben Fulya. Ağaç olup kök salmaya değil, soyadımın hakkını verip uçmaya geldim.
Şampiyonluklarıma şampiyonluk katmak için Survivor'a gidiyorum.
Bir şampiyona ihtiyaç varsa o benim.
Yapamaz dediler, şampiyon oldum. Survivor, şimdi sıra sende.
Korkmuyorum. Survivor'da ben de varım.
Hayatta bir şeyi ya en iyi yapacaksın ya da en iyi yapana bırakacaksın.
Ben Eser West. Herkes çok iddialı. Ben mi? Pek konuşmayı sevmiyorum.
Ben Burçak. Survivor'a kendi hikayemi yazmaya gidiyorum.
Denizleri yaka yaka milyonları Survivor'a götürüyorum.
Azim ve irade. İşte bu benim.
Survivor'ı kazanacağım. Başka yolu yok.